Evet arkadaşlar, bugün Opel Astra H kasa aracımızın farını nano teknolojiyle parlatmak için uğraşıyoruz. Farlarımızın kenarlarını gördüğünüz gibi bantladık. Çünkü zımparaladıkça pislik dökülüyor. Şimdi önce zımparamızı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bantlarımızı söküyoruz. Altı da bayağı ıslanmış. Başlayalım mı?
Evet.
Evet, haydi bismillah. Şöyle alt taraftan beri yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Hadi yol verin. Tamam, tekrar şimdi oraya inelim. Tamam, hadi geri çek. Rüzgar bu taraftan vuruyor, duman öbür tarafa götürüyor.
Biraz rüzgar var.
Rüzgarın olduğu açıda uçuruyor. Detayları anlatır mısın? Detayları anlatacağım ben sana şimdi. Detaylar belli. Gidebildiğim kadar bir arada gideceğim. Bir de bunu yaparken rüzgarlı ortamda olmaması lazım. Belli. Çünkü malzemeyi uçuruyor. Yani bizim çizikler yok oldu. Aşağıdakiler de yok oldu.
Sarılıklar gitti.
Aynen. Sarılıklar gitti. Şuralarda az bir ince çizikler var içeri. Tam el sürmedi. Tamam, o kadar önemli değil. Tekrardan üstünden geçeriz olmadı. Şimdilik eski halinden eser yok. Bayağı başarılı yani. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kullandığımız zımparaları söyleyeyim. Hani biz bu işin şeyi değiliz, mucidi falan değiliz yani ama kendi aklımızın kestiğince bir şeyler yaptık. Onu da sizlere paylaşayım. Eğer kendiniz yapmak isterseniz bu üründen alıp kendiniz kullanabilirsiniz. Şimdi ilk öncelikle şöyle göstereyim ben size. 220 kullandık. Onun peşine 320 kullandık arkadaşlar. Onun peşine 400 kullandık. Onun peşine 600. Onun peşine 800. Bunu da bakayım göstereyim size. 800'ü kullandık arkadaşlar. Ondan sonra da 1000'li kullandık. Sulu zımparayı da 1500'de bitirdik. Ondan sonra cihazımızı fişe taktık biliyorsunuz. Bantlarımızı söktükten sonra kloroformla, hani mümkün mertebe bir çizgide gitmeye başlarsanız daha güzel olur ama biraz rüzgar şey yapmadı. Gel böyle kardeşim. Hani şu hizadan beri şöyle başlayıp bir çizgi halinde devam ederseniz hani sizin için de iyi olur. Tabi bize rüzgar biraz izin vermedi. İster istemez rüzgar vurdukça buharı sağa sola doğru kaçırdı. Elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Farın son hali bu arkadaşlar. Aradaki farkı sorarsanız benim burası komple kullanılmaz halde gibiydi. Yani komple baştan başa çizikler vardı. Böyle. Onlar dışarıda olduğu için zımparalar onlar aldı. Sadece şu kenarda az bir çizimiz var. O da içeriden olduğu için onu alamadık. Farın sökülüp içeriden yapılması gerekiyor ama görüntüyü bozabilecek herhangi bir şey yok. Şu an farın dış görüntüsü de çok muazzam bir şekilde oldu. Hani iş görür mü derseniz İş görür. Hem de bayağı bir şekilde iş görür arkadaşlar. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Yaptığımız işlemden de kendimiz memnun kaldık. Siz de deneyebilirsiniz. Hani çok ayrı bir püf noktaları var mıdır o kadarını bilemiyorum ama şu an için bizim yaptığımız işlem bu ve herhangi de bir sıkıntı yok. Yani hiç işten anlamayan insan bile gelip bunu şey yapabilir yani. Kullandığımız ürün de bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Far temizleme solüsyonu diyor. Bundan bir kapak atıyoruz. Biz bir kapak attık. O şekilde kullanımını sağladık. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden gelen soruları mümkün mertebe video şeklinde yanıtlamaya çalışıyorum. Yapabildiğimi, elimin yattığını kendim yapıyorum. Yapamadığımı da arkadaşlarımı çağırıyorum. Allah razı olsun. Arkadaşlarım geliyorlar, yardımcı oluyorlar. Yani başka şu an için diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Eyvallah.